Ne yapıyorsunuz gençler?
Beşiktaş oynuyoruz ama Sabit abi hiç yanmıyor.
Aa, Ordinarius beş taşçıdır o. Hayatta yanmaz. Bak sabaha kadar oynasanız sıra yine size gelmez, ben size söyleyeyim. Ben yıllardır inemedim ha.
Harun. Abim sana bir şey soracağım. Hani camiye gittiniz ya dedeni bulmaya. Başka birinin haberi var mıydı gideceğinden? Ya da dedenin camideki imama yazdığı notu bilen başka biri falan.
Çatal'ın camide bizi nasıl bulduğunu mu merak ediyor?
Düşündükçe deliriyorum. Ha abim. Kimse biliyor muydu?
Dima biliyor.
Liman kim abicim?
Benim arkadaşım.
Bizim mahalledeki Dima mı? Harun. O kız burada mı?
Pamir üçümüzü yakaladı. Sami'yi, Dima'yı, beni. Sami yolda öldü. Pamir Dima ile ikimizi Çatal'a getirdi.
Eğer Çatal yerimizi Dima'dan öğrendiyse kız bir şekilde Çatal'ın elinde demektir. Yakup, Çatal sizi nereye kapamıştı bana bir tane...
Gülayşe. Gel sen benimle.
Çocuklar siz hadi devam edin oynamaya. Sabit abi arada bir yenil de çocuklara da sıra gelsin.
Ver arada oynasınlar, ayıp ya.
Gülayşe. Sakın o kızı da çatalın elinden kurtarmayı aklından bile geçirme. Ya kızım, herif neredeyse seni öldürüyordu.
Ama öldüremedi. Çünkü ailem kurtardı beni. O kızı kim kurtarsın? Hı? Belki şu anda Çatal'ın elinde. Belki Çatal aç bıraktı. Belki dövdü. Belki hücreye kapattı. Abi ne olursun. Şu çocuklara bak. Bak. Harun'a bak. Daha dün hücredeydi bu çocuk. Bugün burada beş taş oynuyor. Beş taş. O kız da oynamasın mı? O kız da hak etmiyor mu Ali abi?
Zıpkın. Gülayşe buradan çıkmayacak. Çocuk kurtarmaya falan da gitmeyecek. Gözün her an üstünde olacak. Hiç öyle bakma. Çatalın elinden kardeşini kurtardık yeter. Sabit, kalk bizim çöplüğe gidip hurda tahta toplayalım.
Ben de gelen mi? İşe yararım.
Zıpkın anahtarı ver.
Anlat bakalım Yakup Efendi. Çatal bu kızı nerede saklıyordur?